Umut dolu gönüllere.
Teşekkür ederim.
Şimdi aranızda olmanın benim için ne ifade ettiğini anlatmam mümkün değil.
Arkadaşlar oturur musunuz?
Gerçekten mümkün değil. Ben önce Anadolu'dan Yunanistan'a, orayı her birinizin atası gibi, her birinizin anasının babasının dedesi gibi Yunanistan'ı şenlendirmek üzere, Müslümanlaştırmak üzere, Türkleştirmek üzere Anadolu'dan geldim geldim, Anadolu'dan, evet, Anadolu'dan uzun bir yolculukla daha İstanbul fethedilmeden evvel Yunanistan'a, Yunanistan'ın dağlık bir bölgesi olan Drama'ya, orayı Türkleştirmek, tekrar söylüyorum, bir yere getireceğim. Müslümanlaştırmak için, dinimizi yaymak için, kültürümüzü yaymak için ve orayı kalıcı kılmak için gönderilmiş bir ailenin kızıyım. Bununla da gurur duyuyorum. Her biriniz gibi. Şimdi Balkanlara, bir bütün olarak Balkanlara, biz Yunanistan'a, büyük çoğunluğunuz Bulgaristan'a, bazılarınız da Yugoslavya'ya, Osmanlı'nın, yani Osmanlı Devleti'nin en İslami yönü en hassas, Türklük şuuru en yüksek ailelerin içinden seçip o bölgelere gönderdiği ailelerin bugünkü torunlarıyız, çocuklarıyız biz. Yani bizi Suriye'den gelen sığınmacılarla bir tutmaya kalkışanların elini kırarım. Şimdi ne mutlu bize, Atatürk'ümüz de bizim hemşerimiz. Biz şimdi Anadolu Türk'ü olarak gidip orayı Müslümanlaştırmış, orayı Türkleştirmiş ailelerin çocukları olarak orayı kaybettikten sonra ne olmuş biliyor musunuz? Git demişler, gidin burayı halledin, fethedin, Türkleştirin, Müslümanlaştırın demişler. Devlet emretti, baş üstüne denmiş, gidilmiş, görev yerine getirilmiş, ora kaybedilmiş ve ondan sonra da gel demişler, sorgulamadan gelmişiz. Şimdi birçoğunuz bilir ama konuşmaz. Anadolu Türklüğünün Balkanlar ekolünü anlatıyorum size. Birçoğu bilir ama konuşmaz.
O gidiş gelişlerden itibaren arada 3 tane göç daha var. Aynı bölge içerisinde 3 göç daha var. Yani Balkan Savaşları esnasında 1877-78 Osmanlı-Rus Harbi esnasında büyük bir mezalimle birlikte kendi içinde bir iç göç var tam 3 defa. O göçlerin tümünü kadınlar yaptı. Bizim Balkan kadınlarını sakın ola ki, Balkan Türk'ünün kadınlarını sakın ola ki size tavsiyem ey erkekler, düşman edinmeyesiniz. Bizim en büyük özelliğimiz unutmamaktır. Biz iyiliği de unutmayız, kötülüğü de unutmayız ve anlatmaya devam ederiz. Çünkü biz bu göçler esnasında çocuklarımızdan vazgeçtik. Bizzat ailemden anlatıyorum. Dramadan Gümülcine'ye gelirken, oradan İskeçe'ye giderken yürürsün. Yürü, yürü, yürü. Çamurda yürü, soğukta yürü. Buz tutmuş toprak üzerinde yalın ayak yürü. Çünkü ayağındaki ayakkabı parçalanmış yürüyerek. Bir elinde 3 yaşında oğlun, sırtında 1,5 yaşında kızın, kucağında 6 aylık oğlun ya da kızın. Yürürsün, hayal edin, düşünün, yürürsün. Erkek çocuklarına musallat olurlar. Balkan komitacıları adı altında musallat olurlar. Onu da korursun. Kendini siper edersin, korursun. Bizi anlatıyorum, bizi. Ve ağırlaşırsın. Ayakların uyuşur, kolların uyuşur. Birinden vazgeçmek zorunda kalırsın. Bir ana olarak biz ondan vazgeçmeyi öğrendik. Anlatmadık. Onunla yaşadık. Sophie'nin Seçimi diye filmler yapıldı. Bize hiç kimse anlatmadı. Ondan sonra da canı isteyen, canı sıkıldığı zaman bize ne kadar hakaret varsa etti. Hiç kimse bilmedi çünkü konuşmadık. Büyük mal mülk bıraktık. Özellikle mübadele ve sonraki Bulgaristan göçmenleri için söylüyorum. Fabrika bırakanlar oldu.
1000 dönümün üstünde yekpare toprak bırakan oldu. Ailelerimizin büyüklerinin Osmanlı'ya bütün kayıtlarda vardır, verdiği borçlar vardır, onları almadılar. Geldiler, işçi oldular. Geldiler, maraba oldular. Geldiler, amele oldular. Ama çalıştılar. Çalıştılar, çalıştılar, çalıştılar. Ne biliyor musun? Sizin için çalıştılar. Ve edilmedik hakaretle karşı karşıya kaldık. Ama bu devlet bizimdi. Bu ülke bizimdi. Anadolu bizimdi. Küsmedik. Ve daha enteresan bir şey oldu. Biz hiç para derdine, mal derdine düşmedik. Ne olursa ona baş üstüne dedik, devletimizin emridir dedik. Bizim çocuklarımızın arasında paralı askerlik yapan son derece azdır. Vatan görevi biliriz ve çocuklarımızı göndeririz. Bunu da sağlayan analardır, biliyor musunuz? Analardır. Çünkü en büyüklerimizin nelerden vazgeçtiğini biliriz. Şimdi bir başka şey daha var. Aynı analar, aynı analar mezarlığa gider ve köylerimizde, bizim mezarlarımızda en fazla dedelerimiz vardır, anneanne ve babaannelerimiz vardır. Üstü yoktur, bilir misiniz? Yani gidersiniz mezarlığa, bir başka büyüğünüz yoktur. Memleket der büyüklerimiz, memlekettedir. Yunan'ı, Bulgar'ı üstünden tır geçirmiştir, üstünden traktör geçirmiştir. Dolayısıyla Anadolu bizim için son gidilecek yerdir. Bizim başka gidecek yerimiz yoktur. Onun için de bu topraklar bizim için kutsaldır. Onun için bu ülkenin kurucusu, banisi, kurucu liderimiz Atatürk'ümüz bizim için, yani ona yanlış yapan bizim için cıstır, cız. Atatürk'ün anasına söylenmeyen şey kalmadı. Benim babamın ailesi Atatürk'ümüzün ailesini bilirdi. Oradan pek çok anı var hayatımızda. Zübeyde Hanım ehli kitap, kamil bir Müslüman bir kadınmış. Oğlu askerde, oğlu ölümle burun buruna, büyük bir metanet içinde. Benim ailemde çok Fetih Suresi okunur. Zübeyde Hanım çok okuduğu ve oğlu korunduğu içindir.
Şimdi o kadına utanmadan her türlü hakaret edenler, elini kolunu sallayarak gezip ama Atatürk'ümüze, yani Atatürk'ümüze bu milleti millet yapmak için gayret etmiş. 57 yaşında ölmüş, 57 yaşında. Hiç gün yüzü görmeden ölmüş, bu ülkeyi bağımsız hale getirmiş Atatürk'ümüze bir Fatiha'yı çok görenler. Bundan sonra işiniz çok kolay değil. Bundan sonra işiniz çok zor. Çünkü biz artık bu tür hakaretlere misliyle cevap verme kararı aldık. Adana ile ilgili çok güzel güzel bir hatırası vardır. Onu da söyleyeyim, ondan sonra vedalaşacağım sizinle. Özellikle çocuklarımız, gençlerimiz sakın ola ki kim olduğunuzu unutmayasınız. Kim olduğunuzu asla unutmayasınız. Ve gelir Gazi Paşa Adana'ya, işte İstiklal Savaşı bitmiştir. İstasyon meydanında yürürler. Vali Paşa yanında, o zamanlar öyle. Böyle güzel güzel evler vardır. İsimlerini söylemeyeceğim. Sorar Atatürk, bu kimin, bu kimin, bu kimin? O zaman da bazıları askerlik yapmaz. Onlarındır o evler. Sonra gelir gelir gelir, yolun sonunda yıkık dökük bir eve gelir. Bu kimin der? Recep Çavuş'un derler. Üzülür, kızar, çağırır Recep Çavuş'u, çağırtırır. Gelir ki Recep Çavuş bir gazidir. Der ki gayet hışımla, Recep Çavuş, Recep Çavuş, bunlar bu evleri yaparken sen neredeydin? Yani bu kadar zenginlik varken sen niye iki büklümsün, sen neredeydin? Recep Çavuş'un sözü kalbimize, beynimize kazınır. Der ki, paşam ben seninle Çanakkale'deydim, ben seninle Sakarya'daydım, ben seninle İzmir'deydim. İşte Adana'mızın ister Adanalıyık diyenleri, ister göçmenleri, macirleri, ister Balkan Türkleri, ister Kayserileri, Adanalıyık Allah'ın adamı kısmı kabulümüzdür. Ama ve lakin Ama ve lakin bunları diyebilme özgürlüğümüz, bunları diyebilme konforumuz varsa unutmayacağımız kişi de Atatürk'ümüzdür. Allah mekanını cennet etsin, Peygamber Efendimiz'e komşu kılsın, saygılar sunuyorum.
Çok teşekkürler Sayın Genel Başkanım. Dilinize, yüreğinize sağlık. Allah razı olsun. Yolunuz açık olsun. İnşallah en kötü gününüz böyle olsun ki Rabbim muvaffakiyetlerinizi artırsın. Alkışlar.